Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Ee, bu videoda biraz daha az kişiyi ilgilendiren bir şeyden bahsedeceğim. Yayıncıların e, son zamanlarda özellikle yoğunlukta yaşadığı e, akşam saat işte yedi ile yani on dokuzla gece sıfır sıfır yirmi dört arasındaki yayınlarda bolca drop olması. Speed testlerde hiçbir sorun çıkmıyor. Ancak yayında e, ciddi droplar oluyor. Bunun sebebi de şu. Şimdi herkesin anlayacağı şekilde anlatacağım bunu. E, teknik terimlere hakim arkadaşlar e, bu terimlerin ne anlama geldiğini de biliyor. O yüzden ben e, küçük de bir hazırlık yaptım. Su borusu üzerinden anlatacağım. Zaten çok farklı bir durum değil aslında internet. Şimdi bu bizim evimize, iş yerimize gelen internet hattı. Yani komşularımızla e, ya da e, bizle aynı firmadan hizmet alanlarla birlikte kullandığımız internet. Şimdi YouTube şu şekilde bir internet kullanımı sağlıyor. Bu su borusundaki sular bizim e, kullandığımız internet olarak kabul edersek, bakın YouTube şöyle bir internet sağlıyor. Sürekli bir akış söz konusu değil. Bunu size şu şekilde göstereceğim şimdi. Burada ne demek istediğimi. Şimdi YouTube'a girdiğinizde bir videoda, örnek veriyorum, şuradan bir video açayım. Sesi kısayım. Bakın şuradaki yüklenme e, kısmını görüyor musunuz? Yükleme kendi kafasına göre yapıyor. Yani bir yükledi duruyor bakın. Yüklemeye devam etmiyor. Geldim buraya. Yükledi. Yüklemeye devam ediyor. Bakın. Geldi ve durdu. Yüklemeye başladı. Veriyi indiriyor, indiriyor, indiriyor ve durdu. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu su borusunda bizim YouTube kullanırken ve diğer siteleri kullanırken e, borudaki hacmi dolduruşumuz bu şekilde oluyor. Yani bu da ne demek? Şu örnek veriyorum. Başka bir kullanıcı da şu aralardaki verileri kullanabiliyor. Ancak Twitch'te şöyle bir problem var bakın. Twitch sürekli akışkan bir şey. Yani canlı bir yayın platformu. Twitch'te sizin kullanımınız, internet kullanımınızı şu şekilde renklendirirsek daha doğru, mantıklı olur. Twitch kullandığınızda aynen bu şekilde sürekli bir akış elde ediyorsunuz. Bu yüzden de servis sağlayıcılar Twitch'e giden e, hatları kısıyorlar. Yani bunun bir su borusu olduğunu düşünün. Şimdi bir sonraki resimde yine bir çalışma yapmıştım. Orada biraz daha detaylı anlatacağım. E, bu sürekli akış sağlayıp boruyu dolduracağı için ve borudaki diğer kullanıcıların şu şekilde kırmızı yeşil izin veriyor ya burada birbirine. Burada araya hiçbir şey giremeyeceği için Twitch'e hem gönderimde yani upload'da yani yayıncıların kullandığı alanda hem de indirimde yani izlerken download'da kullanıcılara da problem yaratıyor. Drop'lar giriyor. Kimse de olmasa bile drop oluyor size. Bu servis sağlayıcıdan sağlayıcıya değişiyor. Benim servis sağlayıcım hiçbir zaman öyle bir e, engelleme koymuyor. Şimdi bir sonraki resimde biraz daha aktaracağım. Ama bu boru aklınızda bulunsun. Şuradaki boru oluyor aynı zamanda. Şu, e, şu kısma denk gelen boru oluyor yani. Şimdi bu bizim evimiz. Sol tarafta duran e, Şöyle çizeyim. Bu bizim evimiz ya da iş yerimiz arkadaşlar. Bu da servis sağlayıcı, yani P T T, Telekom, işte Telekom, Turkcell, Vodafone neyse. Şimdi bizim normalde evimize şöyle bir internet geliyor. Bakın bu boru Telekom'a geliyor. Telekom'dan gelen hat ve bu şekilde bir sürü hatlarla bizim evimiz gibi diğer kullanıcıların hepsine dağılıyor. Şimdi biz direkt bir hat kullandığımızda internete erişimimiz şu şekilde oluyor. Evimizden veri çıkıyor. Aynen şimdi yolu çizeceğim kırmızı bir şekilde. Evimizden veri çıkıyor. Bu hat üzerinden geliyor servis sağlayıcıya. Servis sağlayıcı bizi yönlendiriyor nereye gideceksin diye. YouTube'a mı gideceksin diyor. Git, hiçbir problem yok diyor. Ha, Twitch'e gideceksen diyor. Akşam saat sekiz ya da yedi ile on iki arasında. Neden? Çünkü en yoğun kullanıldığı saatler. Twitch'e gideceksen diyor, orada bir dur diyor. Twitch'te diyor problem var diyor. Burada hız sınırlaması yaşatıyor bize. Yani hız sınırlamasını yaşadığımız yer burada. Bunu neden böyle yapıyor? Biz müşteri hizmetlerini aradığımızda bize speed test sonuçlarını isteyecek. Yani hız testi sonuçlarını isteyecek. Biz herhangi bir Twitch dışında, şu Twitch dışında herhangi bir yere gittiğimizde, yani bu speed test sitesi olabilir gittiğimiz yer ya da başka bir site olabilir. Buraya gittiğimizde bize verdiği hız neyse o hızı birebir göreceğiz. Örnek veriyorum, yirmi dörde sekiz hızımız burada göreceğiz ya da elliye yirmi ise burada göreceğiz. YouTube'da göreceğiz. Diğer şuradaki X sitede göreceğiz. Ama Twitch'te hız problemi bize hız sınırı koyduğu için Twitch'te biz bu hızı göremeyeceğiz. Ee, bunu böyle yapmalarının sebebi, müşteri hizmetlerini arayıp işte benim internetimde problem var dediğinizde size diyor ki şu sitelere girin, hız testi yapın ve biz testi sizin adınıza yaptık diyor. Hiçbir problem görünmüyor diyor. Evet, Twitch dışında hiçbir yere girdiğinizde bir problem yok. Sadece Twitch'te var. Ve bunu da sebebi şuradaki anlattığım olay. Tamamen burada Twitch'in bir sürekli akışkan olduğu için, sürekli akış sağladığı için bu hattı dolduracak olmasından dolayı servis sağlayıcılar böyle bir önlem alıyor. Şimdi buradaki olaya şöyle küçük bir ayrıntı daha vereyim size. Örnek veriyorum. Ee, Superonline'ın bir kampanyası var. elli megabit download'da yirmi megabit upload bin beş yüz şey yüz elli lira, yüz elli T L. Yani çok cazip sayılabilir bu rakamlara göre. Ancak Metro İnternet diye bir internet var. Bu kurumsal firmaların kullandığı upload hızı da yüksek sayılan bir internettir. Bakın bu Metro internetin fiyatı yirmi dört megabit download'ı sekiz megabit upload bin beş yüz T L'dir arkadaşlar. Bu bin beş yüz T L neyi temsil eder biliyor musunuz? Burada elliye yirmi yüz elli lirayken bu hız bin beş yüz lira. Neden? Çünkü bir boru üzerinden size interneti sağlamaz. Telekom'dan, servis sağlayıcıdan, bunu Telekom veriyor, diğer firmalar da veriyor.
Direkt sizin e, hizmet alacağınız noktaya özel bir hat çekilir. Şu gördüğümüz hat, özel hat ve burada internet sadece size özel olur. Yani buradaki diğer kullanıcıların oluşturduğu yoğunluktan vesaire siz etkilenmezsiniz. Şimdi burada e, Twitch'teki drop'un temel sebebini e, anlatmış olduğumu düşünüyorum herkesin anlayacağı şekilde. Dediğim gibi teknik bilgiye sahip arkadaşlar su borusu örneğini saçma bulabilir ama mantıksal olarak birebir aynıdır. Burada bunu nasıl ispatlarız? Yani bunun gerçekten e, bizim servis sağlayıcımız tarafından oluşturulan bir problem olduğunu nasıl anlarız? Şimdi YouTube'a girdiğinizde Twitch test yazdığınızda şöyle bir e, site çıkıyor. Ben bunun linkini bırakacağım aşağıya. E, download linkini. Bu bir kullanıcının yazdığı e, uygulama. Bu uygulamayla birlikte e, Twitch serverlarındaki hızınızı kontrol ediyorsunuz, ölçmüş oluyorsunuz. Yani Twitch'e özel speed test diyeyim size. O da şu uygulama. İndirdiğinizde RAR'lı olarak çıkıyor. RAR'dan açtığınızda şu uygulamayı çalıştırınca burada sizin adınıza tek tek serverları deneyeceği için bu uygulama e, sizin stream key'inizi istiyor. Get key dediğinizde sizi ilgili Twitch sayfasına yönlendiriyor zaten. Ben kapatıyorum şimdi, muhtemelen görünmez ama key'i buraya yazdıktan sonra muhtemelen Türkiye'deyseniz bölgenizi Europe olarak seçiyorsunuz. Burada normalde quality dediği kalite seksenin üstünde olan serverları seçmemiz lazım. Ancak quality e, kısmı tam çalışmayabiliyor bazen. O yüzden bizim amacımız zaten servis sağlayıcımızın e, Twitch'e uyguladığı e, hız sınırlamasını kendi çapımızda ispat etmek olduğu için Europe'u seçtikten sonra şu ayarları hiç ellemenize gerek yok. Bu zaten altmış dört K e, O B S'in kendi ayarı, yani yayın için kullandığımız bir şey. Bu test süresi önemli bir şey değil. on saniye güzel. Start diyoruz. Bakın şimdi başladı teste. Burada yirmi dört milisaniyede cevap almışız. Ee, Avusturya'yı kontrol ediyor. dört bin kilobit per seconds'larda hız sınırım. Şimdi bu benim normalde servis sağlayıcım hız sınırlaması olmadığı için. Ama siz akşam saat e, on dokuz ile yirmi arasında bu testi yaparsanız buradaki uzun sürede hız sınırlarını göreceksiniz ve bu drop oluşturuyor işte. Hem yayın yaparken hem yayını izlerken bir drop söz konusu oluyor bu durumda. Şimdi bendeki gö-, veriler dediğim gibi sen, ben zaten şu an saat gece birde, e, kayıt alıyorum. Hem o bahsettiğim limitlerin dışında hem de benim servis sağlayıcım, tekrar tekrar söylemiş oluyorum bunu, böyle bir limit uygulamıyor. Bunu zaten normal yayıncıların da kullanabileceği bir program. Bunu açtıktan sonra şuradaki verilerde, e, bizim Avrupa'da bize en yakın olan serverlar bunlar. Bunlar Twitch serverları. En yüksek değeri aldığı, e, server'a bağlanıp onu kullanması çok daha mantıklıdır.
Şimdi burada on dokuz ve yirmi dört arasında hız sınırı yaşıyorsak eğer ne yapabiliriz? Bu, bu sorunu nasıl aşabiliriz? Şimdi tekrardan az önce yaptığım çalışmaya döneceğim. Bunu durduracağım şimdi. Bakın, e, bu arada hangi server'ı seçmem gerektiği hakkındaki bilgiyi görüyor musunuz? Benim şu an internetim aynı. Şu an altı megabitlere çıktı. Yani, e, beş bin yedi yüz kilobitler. E, Marsilya'ya bağlanırsam üç bin sekiz yüzde yayın yapacağım. Ama Paris'e bağlanırsam beş bin yedi yüzde yayın yapacağım. Bu yapsın, ben bir yandan şunu anlatacağım. Şimdi V P N dediğimiz olay nedir? V P N, biz servis sağlayıcıya bağlandığımızda ister bu interneti kullanalım ister bu interneti. Servis sağlayıcıya bağlandığımızda bizim sorgu aldığımız adresi burada bir artık o bağlandığımızda işte Hollanda ya da neyse Danimarka ne seçtiysek, e, V P N'imizi nerede açtıysak bize V P N şuraya bağlanıyor diye görecek. Yani biz Twitch yayını yaparken evden şu hattı kullanarak, ister bu hattı kullanarak, ister bu hattı kullanarak servis sağlayıcımıza sorguyu gönderdiğimizde V P N'imiz yoksa bizi direkt şu hatta gönderecek. Yani hız sınırlamasının olduğu hatta. Eğer V P N'imiz varsa bunu biraz daha kalın çizeyim. V P N'i şöyle mor, e, turuncu çizeyim. V P N ile geleceğiz servis sağlayıcısına. Buradan V P N'e gitmiş olacağız. V P N'den Twitch'e gideceğimiz için şuradaki hız sınırlamasını da aşmış olacağız. Buradaki V P N'in bu sorunu çözmesinin, e, sebebi bu. Çözmesine imkan sağlayan fark bu. Şimdi burada V P N'ler, e, ücretsiz V P N'lerden bahsetmiyorum. Bu yayıncılar için oluşturduğum bir şey. Ha, yine V P N çok pahalı bir şey değil. Kendiniz de alabilirsiniz böyle şeylere meraklıysanız ya da yayın yapıyorsanız. V P N'ler genelde, e, hızınızı düşürür. Ancak vereceğim V P N'i ben, e, çok uzun süredir kullanıyorum. Hiçbir hız düşümü görmedim. Şimdi bakın burada da dediğim gibi bu uygulamayla da hangi server'ı seçeceğinizi de gösterebilir. Tek bir, e, defada buna karar vermeyin. Birkaç kez yapın. Ondan sonra en yüksekten, e, Twitch ayarlarından, e, pardon O B S ayarlarından server'ı seçersiniz ya da otomatik olarak kabul ederseniz o da en yüksek alıyor. Şimdi bu programda V P N yokken açtığınızda bahsettiğimiz hız sınırlama saatlerinde bunlar çok düşük değerler çıkacak. Burada gördüğümüz değerler. Ancak V P N açtığınızda tekrar bu değerlere gelecek. Neden? Çünkü burada anlattım tam olarak. Eğer biz, tekrar anlatıyorum, morla bir sorgu gönderiyoruz.
Bizi Twitch'e bağla diyoruz. Twitch'e götürdüğünde V P N yokken diyor ki burada hız sınırım var sana, gizli hız sınırı, diğer sitelerde olmayan. Eğer V P N kullanıyorsak, çok karalama oldu burası. Bunu e, lacivertle çizeyim tekrar. V P N kullanıyorsak servis sağlayıcıya gidiyoruz. Oradan V P N'e gidiyoruz. V P N'den Twitch'e gidiyoruz. Kaliteli bir V P N'de oyunlarda da ping sağlamayacaksınız. Kaliteli V P N dediğimde benim bugüne kadar kullandığım en iyi V P N Mullvad V P N. Ee, Mullvad'da asla ve asla ping sorunu yaşamadım. Yani hatta bazen açıkken e, LoL'e, P U B G'ye vesaire girdiğim oldu. E, ping oluşturduğu ping on falan. Yani ekstra, yani on üç pingim yirmiye çıkıyor ya da on dokuza çıkıyor. E, fiyatı da aylık beş dolar, sekiz dolar falan bir şey işte bakın, e, beş, beş buçuk dolar. Hatta bunu, e, kripto parayla ilgileniyorsanız biraz daha düşüğe geliyor ve iki aylık, üç aylık aldığınızda daha da uygun oluyor. Bunu bu şekilde yaparak servis sağlayıcımızın bize uygulamaya çalıştığı hız sınırını, şuradaki hız sınırını aşmış oluyoruz. Artı, e, buraya kadar anlatmışken ilgili arkadaşlara çok basit bir şeyden daha bahsedeceğim. Şimdi yeni bir sayfa daha açayım. Kaydetme diyeyim, burada bir işimiz kalmadı. Şimdi bizim hız grafiğimiz internet hız testinde diyeyim, şöyle kabaca çizelim. Bizim upload'umuz, şöyle bir upload'umuz yok maalesef ülkemizdeki altyapıdan dolayı. Böyle bir upload'umuz yok. Bizim hızımız nasıl oluyor internette? Hem download'da hem upload'da, özellikle de upload'da. Top, e, en yüksek sekiz örnek veriyorum. Bizim internetimiz şöyle gidiyor geliyor. Böyle gidiyor geliyor. Dalgalı bir internetimiz mevcut. Ve biz sekiz megabitle bu rakamı farazi yazıyorum buraya. dört bin bitrate veriyorsak. Bu dalgalanma biraz daha aşağı düşerse dört bin çizgisi bu olduğu için burada droplar giriyor. Ama bizim O B S kullandığımız yayında genel olarak herkesin kullandığı Streamlabs ve O B S. Ben O B S'te kayıt açtığım, kaydı yaptığım için, e, Streamlabs'e göstereceğim şimdi, e, bu ayarın ne olduğunu. E, Streamlabs'in ayarlarına girince aynı şekilde O B S'te de aynı yerde. Advanced gelişmiş ayarlar, Türkçe kullanıyorsanız O B S'te de dediğim gibi aynı yerde gelişmiş ayarlarda. Burada Network A sekmesini bulacağız. Network, e, O B S'te de aynı A. O B S'te de seçenek aynı. Dynamic Bitrate. Şunu işaretleyip Done dediğinizde ya da uygula ya da apply neyse artık. Done dediğinizde şunu yapmış oluyorsunuz. Tekrar şu resme geleyim. Biz dört bin bitrate veriyorduk ya. dört bin bitrate verdiğimizde bizim dalgalanma buraya geldiğinde drop oluyor.
Biz bu ayarı yaparak diyoruz ki eğer bizim upload hızımız üç bin sekiz yüzlere düşerse sen dört bin vermeye çalışıp drop yaşayacağına bizim bitrate'imizi, yani o anki anlık, saniyelik, saliselik görüntü hızımızı düşür ve drop yapma. Yani bu ne demek oluyor? bin seksen p bir yayın veriyorsak, örnek veriyorum, bin seksen p bir yayın veriyorsak biz anlık droplarda, anlık düşüşlerde, şuradaki düşüşlerde drop gireceğine bizim yayınımızı dokuz yüz altmış p'ye çekiyor. yedi yüz yirmi p'ye çekiyor buradaki düşüşe göre. Bu droplar anlık olduğu için bunu da anlık yapıyor. Yani yayın kalitenizde kalıcı bir problem de oluşturmuyor. Ee, buradaki dinamik bitrate, eğer stabil bir internetiniz varsa bunu kullanmanıza gerek yok. Ee, dediğim gibi şurada advanced gelişmiş ayarlarda network'e gelip ben kullanmıyorum bunu çünkü benim upload'um altı megabit olmasına rağmen, e, yani altı bin bitrate hızında upload'um olmasına rağmen ben üç bin, üç bin beş yüz günün saatine göre, e, yayın verdiğim için burada dinamik bitrate'i açtığımızda tekrar şuraya dönüp göstereyim. Dalgalanmalardan etkilenip drop yapma diyoruz. Drop yerine bizim yayın kalitemizi düşür diyoruz. Ee, bu konuda benim bilgim dahilinde anlatacağım şeyler bunlar. Daha önce şu bahsettiğim Twitch, e, testini, hız testini bahsettiğim saatlerde başka arkadaşlar da uyguladık, denedik ve, e, doğru sonucu aldık. Mullvad V P N ile birlikte, e, bu sorunu çözdük. Yani servis sağlayıcıların, Superonline, Turkcell, Vodafone neyse, bunların bize uyguladığı hız sınırını dolaylı olarak Twitch'e giderek, e, çözmüş olduk. Burada da bize, e, tabii ki bunun bir, e, ping'de bir kaybı oluyor. O da ne oluyor? İşte ne bileyim on beş milisaniye ile oynuyorsak LoL'ü bu yirmiye çıkıyor, yirmi beşe çıkıyor ama otuza kırka çıkmıyor. Bu da bizim için yok sayılacak bir değer. Ee, servis sağlayıcılarının uyguladığı Twitch hız sınırlamasını bu şekilde çözebilirsiniz. İzlerken de aynı şekilde drop oluyor arkadaşlar. Ve şunu da anlatayım son olarak hızlıca. Twitch'e verdiğiniz en hızlı yüksek bitrate altı bin bitrate'tir. Yani sekiz megabit interneti olan bir kişi Twitch'i sorunsuz izlemeli. Drop yapıyorsa eğer bu, e, yayıncı kaynaksız drop, yayıncı kaynaklı drop ayrı. Bu yine bizim servis sağlayıcının çift yönlü uyguladığı hız sınırındandır. Bunu da Opera'nın, e, kendi V P N'i ile Twitch'i açarak dropsuz yayını izleyebilirsiniz. E, konuda çözüme bu şekilde ulaşabilirsiniz.
İhtiyacı olan arkadaşlar deneyip yorumlarda da sorunlarını yazarsa bilgilerimizi paylaşmış, belki daha da iyi sonuçlara, daha pratik sonuçlara ulaşmış oluruz. Uzun uzun anlattım çünkü daha önce bir iki videoda daha bahsetmiştim. Bence bir sorunu çözmek için önce nedenlerini anlamak lazım ki e, sorunu gerçekten çözelim ya da o nedenle bir değişkenlik olduğunda e, biz kendi yorumumuzu da katarak e, çözümümüzün kalıcılığını sağlayalım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi yayınlar diliyorum.